Korona partisi var. İhbar ediyorum. Korona partisi. Buyurun. Bak bak bak. Resmen korona partisi var. Aşağıda. Pes. Ne yapsın da bak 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 ayakkabılarına bak. Bir de bir kat aşağıda şıklık yapmış.
Çok kötüydü. Geldiğinde gittik de nasıl
Bak bak bir şeyler yapıyor.
Neresi? Diz kapağında mı?
Bak bak.
102 yaşındayım. Ve Aydın'ı tanıdı. Aydın ve kuşum dedi sen. Ama kafa gitti. Ne gitmesi dedi Aydın, her şeyi de tanıyor.
Ay ne dedikodu ne dedikodu.
102
Anne. Anne.
Ay canım.
Bir şey söyleyeceğim. Telefonunu almışım, Brad Pitt mi arayacak?
Ne?
Brad Pitt mi arayacak?
He.
Niye aldın?
Tabii beni.
Kim?
Ben fenomen aldığım için.
Ne olduğun için?
Fenomen.
Ha.
Brad Pitt
Ha, Brad Pitt mi arayacak telefonunu aldın? Pes.
Arar gencim güzelim.
Allah seni bildiği gibi. Ayakkabılar?
Ay, 10 senelik.
Kimden hediye?
He?
Kimden?